Evet arkadaşlar, önceki bölümde elbisemi göstermek için söz vermiştim arkadaşlar. Ve şimdi elbisemi göstermem. Durun. Önce şuradan şuradan küpelerimi göstereyim. Şöyle. Evet, şimdi de göstereyim arkadaşlar. Saçım niye buradan çıkıyor? Şöyle arkadaşlar. Biraz saçım Galatasaray renginde. Ya, karaküllerim var. Arkadaşlar, böyle yapmayı unutmuştum. Yapayım şimdi. Oy. Acıyor ama birazcık. Ben de bunu sordunuz. Bu nazar boncuğu. Ayağımı çivi batmasın diye bir yere gitmiştik. Bunu taktım. Yapmışım. Şimdi elbisemi göstermek üzereyim arkadaşlar. Önce bir challenge'ım yarına kadar ben burada unutmuşum challenge'ı. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Unutmuşum ben. Ben ne kafa var ne şey var. Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar video geçeceğiz. Geçelim mi? Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü gösteriyorum. Arkadaşlar, şekeri kırmadan yuttum. Kırmadan yuttum arkadaşlar. Bu videoyu lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü çok zor bir gün geçirdik arkadaşlar. Bay bay.